Lamı cimi yok, Aşkın Tören.
Şu an belediye başkan adayımız yok.
Adayım kim?
Şu anda kararsızım kardeşim.
Ben o konuda bir şey yorum yapayım.
Ordu Vizyon YouTube kanalından merhaba. Bugün Altınordu sokaklarında Altınordu Belediye Başkan adayınız kim diye sorduk. Buyurun izleyelim.
Belediye başkanları seçimlerinde lamı cimi yok, Aşkın Tören. Geri kalanı fasafiso.
Şu anda kararsızım kardeşim. Devamda diyebilirim yani, bilemiyorum.
Sizin abi?
Devam.
Ben de Aşkın Tören.
Çalışması güzel. Sonuna kadar destek Aşkın Tören'e.
Aşkın Tören devam etsin ya. O cahile iş verilmez.
Aşkın Tören olabilir yani.
Şu an belediye başkan adayımız yok.
Ulaş.
Ulaş Tepe.
Hiç kimseye oy atmayacağım. Biliyorum her şey çıktı yukarı. Her şey çıktı yukarı. Niye çıkarttılar yukarı? Hiç kimseye oy atmayacağız. Hiç kimse.
Ben o konuda bir şey yorum yapayım ben. Yorumsuzum. Yorum yaparsam ben zararlı çıkarım. Hiç yorum yapmayayım.
Bir yılda yolsuzlukla anılan adama oy verilmeyeceği için Aşkın Tören.
Allah, adayım benim görüşümde Altınordu. Daha güzel çalışıyor, daha hoşuma gidiyor yani.
Ulaş Tepe'ye vereceğim.
Altınordu mevcut başkan.
Ulaş Tepe. Adayım yok, ben partiliyim.
Vallahi bana kim kıymet verirse ona destekliyorum.
Aşkın Bey'i destekliyorum ben sonuna kadar.
Ulaş Tepe.
Aşkın Tören.
Aşkın Tören.
Aşkın Tören oldu. Bundan büyük adam oldu. Ben onu büyük şehire çıkardım. Ben çıkmadı Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na. O adam iyi bir adam.
Aşkın Tören.
Ya bu adam iyi çalışıyor, güzel. Aşkın Tören iyi. Başkası gelse ne yapacak? Ama iyi adam.
Sizin adayınız abi?
Aynen.
İyi adam, iyi.
Çünkü çalışıyor adam. Çalışana
Öyle çocuk da gelse yani
öbürleri gelse ne yapacak? Bir tanesi diyor ki ben diye aynı hizmetten diye devam edeceğim. Ne hizmeti yapmış?
Hiç.
AK Parti'nin hizmetine mi oturacak?
İşçi Partisi'ni destekliyorum.
Vallahi şu an kimseyi desteklemiyorum. Bakalım az daha zaman gelsin.
Bize hizmet lazım, güle yüzlü, tatlı dilli insan lazım.
Ulaş Tepe olsun diyor. Ben de öyle diyorum. Şu anki başkanımızdan da memnunuz yani aslında.
Aşkın Töre. Aşkın Töre'yi.
Ulaş Tepe'yi bilmiyorum da Aşkın Bey götürür ya. Ulaş Tepe'yi kim tanıyor orada?